İmar planı hazırlanırken yangınla mücadeleyi kolaylaştırmak bakımından itfaiye araçlarının ulaşımını sağlamak üzere orman sınırı ile parsel arasında asgari kaç metre yol bırakılır? Yani bir yerde bir imar planı hazırlanıyor. Hazırlanan imar planında ormanla bitişik parsel olmuyor biliyorsunuz artık orman yangınlarından sonra. Ormanla parsel arasına bir mesafe bırakması gerekiyor. Bu mesafe kaç metre olmalıdır asgari? Yani yangının ormandan işletmeye atlamaması veya işletmeden ormana geçmemesi için. iki bin yirmi bir olması lazım bu değişiklik. Ee, hekimlere soru. <laughs> Vallahi şöyle ortak konular diye almışım. Yani acil durumun içerisinde yer alıyor. Ee, inşallah kafanızı karıştırmıyordur ama ya hızlıca bahsedeyim o zaman. Kişisel koruyucu donanımlar soruluyor. O yüzden e, bunları da anlatalım. B cevap on olacak arkadaşlar. Orman alanlarına bitişik parsel oluşturulamaz. İmar planı hazırlanırken yangınla mücadeleyi kolaylaştırmak bakımından itfaiye araçlarının ulaşımını sağlamak üzere orman sınırıyla parsel arasına on metre yol bırakılır. Buraları biraz hızlı geçeyim ama yine de